Merhaba değerli izleyenler. Bugün bağlara toprak altı kış gübresi vereceğiz. Bağlarda kış gübresi neden önemli? Neden atmak gerekiyor? Bunları anlatacağız. Şu anda makineye yanaştırdık. Gübrelerimiz şurada. Şu anda gübrelerimiz hazır. 6 torba gübremiz var. Makinemiz de bu. Toprak altı atmak için kullanılan makine. Ortancalar makineden satın alınmış bir makine. Bu dölümünde ne kadar kiloda gübre vermek istiyorsanız ona göre ayarlaması yapılıp traktörün kuyruk miliyle çalışarak gübre dağıtımını gerçekleştiriyor.
Diyeyim.
Evet. İçine, haznesine bu şekilde gübre dolduruluyor. Şu anda içine hangi gübre karışımını yaptınız?
18-46 ve potasyum sülfat.
Bunları ne için atıyorsunuz bağlara?
18-46 tohum köklendirme bağda faydalı bir gübredir. Bal da potasyum sülfat da bağın potasyum ihtiyacını, üzümün potasyum ihtiyacını bal oranını arttırmak için atılır.
Peki kış gübresini niçin bu zamanda atıyoruz? Yani bu zamanda atmamızın amacı ne? Bunlar ne kadar sürede eriyerek asmaya geçiyor?
Potasyumun süresi 6 aydır. 6 aydan önce erimez. DAP'ın da 18-46'nın da kışın verilmesi lazım. Kökler ağır aldığı için yani ancalıyor.
Evet, erimesi anca gerçekleşiyor.
Aynen. Bismillah.
Dölümünde kaç kilo veriyorsunuz bağlara?
40 kilo 18-46 veriyoruz. 30 kilo da bal veriyoruz.
Toplamda dölümde 70 kilo gübre verilmiş oluyor yani.
Aynen öyle.
Evet.
Bu şekilde çuvallarımızı kesiyoruz. Çuvalları yırtmazsak iyi olur. Kışında yazında kullanılıyor. Şöyle açalım. Şöyle. Bunu bu şekilde buraya bir döküyoruz.
Makine karışımını yapamıyorum bunun.
Bunun karışığı da yani böyle karıştırırsak küreyle daha güzel oluyor.
Tam anlamıyla toprak ikisini tam oranında alıyor o zaman.
Aynen. Aynen. Yani ikisi aynı anda. Şimdi de bal dökeceğiz. Şöyle. Şöyle keselim.
Şu şekil. Balın rengi biraz değişiktir.
Kireç rengine benziyor.
Aynen. Şimdi bir torba daha dökeceğiz. Şöyle.
Peki bu gübre makinesine doldurduktan sonra bunun dölümünde ayarlaması nasıl yapılıyor?
Çok basit bir şey. Yani bunun göz kararı da ayarlayabilirsiniz. Yan tarafında ayarlama yerleri de var. Bir 5 dönüm yerde ayarladınız mı?
Şuradaki vitesiyle mi ayarlanıyor?
Aynen.
Evet, bunu da biraz sonra size atarken göstereceğiz. Nasıl çalıştığını, nasıl oranda atılması gerektiğini anlatacağız.
Şöyle şimdi küreğle karıştıracağız.
Kenan Türk benim amcaoğlum olur. Bağlara çok iyi bakıyor. Her zaman yaş üzüm satıyor. Yani sofralık yemeklik üzüm satıyor. Hatta üzümlerinin çoğu Rusya ile Avrupa'ya gidiyor.
Aynen. Şöyle küreğimizi alalım.
Bunun için üzümler olmadan önce gerekli bakımlarını da kıştan yapıyor. Şu anda onun bağının yanındayız. Şimdi şu bağa geçip gübreyi atmaya başlayacağız biraz sonra. Şimdi karışımını yapıyoruz.
Bu şekilde karıştıracağız.
Plastik bir kürek var. Hem gübreyi daha çok almasını sağlıyor. Hem de kullanımı hafif. Bunun üzerindeki ızgarasının sebebi
Pislik gitmemesi.
içine pislik gitmemesi için. Şöyle mesela bir tane pislik kaldı şurada. Onu göstereyim. Mesela bu deliklerde tıkama yapabiliyor.
Aynen.
Bu şekilde bunu alıp içeri pisliğin geçmesini önlüyoruz. Mesela şurada da bir ip var. Bu ipler deliklere dolanabiliyor. İçinde bunun helezonu var. Helezonun sıkışmasını sağlayabiliyor. O yüzden bunun önüne geçmek için de böyle bir yöntem izliyoruz. Gübre makinesi yine aldınız galiba. Ne kadar aldınız bu makineyi?
Bunu 7 milyar aldım ben.
Evet. Üzümlerde mi ödeyeceksiniz bunu?
Yok peşin.
Peşin aldınız.
Teknolojiden faydalanıyoruz.
Evet.
Şu anda hemen hemen dolumu gerçekleşmiş oldu.
7 torba gübre alıyor bu.
Evet.
50'şer kilodan.
350 kiloya yakın gübreyi haznesine almış oluyor.
Aynen.
350 kilo gübre de dölümünde 40 kilo 70 kilo attığımız için 5 dönüm yere atmış oluyor bu makineyle. Şu gördüğünüz bağ 10 dönüm. Biz buraya bu makineyle 2 tur gübre atmış olacağız. Gübre dolduruldu. Şimdi bağ atımı için bağın içine doğru ilerliyoruz. Nasıl atıldığını, nasıl bir işlevde çalıştığını da göstereceğim. Makine tamamen traktörün kuyruk miliyle çalışan bir sisteme sahip. Şimdi ayarlaması yapılacak.
Biraz geri
Dölümde 70 kilo atılabilmesi için şurada ayar kolu var. Şöyle motordan yetişmesi için uzun yapılmış. Bu ayar kolunun
İpi açtık. Gübre altından hazneden dökülecek.
şu şekilde ayarı var burada. Onu bu şekilde ayarlamış, sonuna getirmiş. En son yüksek seviyesinde oluyor. Şu anda kuyruk mili çalışmaya başladı. Bu şekilde gübre de dökülüyor. Toprağın altına bu şekilde de atmaya devam ediyor. Şöyle size göstereyim. Kuyruk mili çevirdikçe haznesine toprağın altına gömüyor. Aynı şekilde şu ayağından da toprağın altına gömmeye devam ediyor. Bu şekilde dölümünde 70 kilo gübre bu makineyle verilmiş oluyor. Normalde makinenin haznesi 300 kilogram olarak gösteriyor ama biz şu anda içine 350 kilogram gübre koyduk. Ve toprak altı gübre bu şekilde verilmiş oluyor. Şöyle yakından çektiğimizde toprağın içine gübrelerin geçtiğini görebiliyoruz. Toprağın altına 20 santim, 30 santim akması yeterli.
Bu şekilde asmanın kökleri de bu atılan gübreleri eridikçe 5-6 ay içinde, 7 ay içinde tamamen asma bünyesini alacak. Bu şekilde üzümlerin ihtiyacı olan gübreler topraktan toprak altı olarak verilmiş olacak. Kış ayında atılıyor çünkü erime süreci 3 ay ile 6 aydır. Yani 3 aydan önce hemen hemen bu gübreler faaliyete geçeceğini düşünmüyorum. Ama hızlı geçmesi için sulama yapılıyor. Kış suyu özellikle burada ön plana çıkıyor. Şimdi bu bağda toprak nemli olduğu için çok fazla kış suyuna gerek yok. Yağmurlar iyi geçti. Ama yağmurlar kesilirse bir kış suyu, salma sunun yapılması gerekecek. Şöyle. Burada mesela ayağı tam batmadığı için gübre biraz yüzeyde kaldı. Önemli değil. Sadece 10 santim bile toprak altına girse bu yeterli oluyor. Şu anda bu iple bağlı olan kolu çevirdiğinde gübre atımı bitmiş oluyor. Şöyle toprakta karışan gübre şu şekilde. Kuyruk miliyle çalışarak içindeki helezonla şu yanlara vermesi sağlanmış oluyor. Gördüğünüz gibi şöyle gübre toprağın altına geçmiş oluyor. İki yerinden de helezonla eşit miktarda gübre dağıtımı gerçekleşiyor. Ayakların genişliği burada önemli. Tam asmanın dibinden gidiyor ki asmanın köklerine yakın olsun. Bu şekilde bağın tüm ihtiyacı da karşılanmış olacak. Yetmediği takdirde de yazın şu gördüğünüz damlama hortum sistemi var. Bunun içinden de damlamadan eritilerek sulu gübrelerden verilebiliyor. Bu yeterli gelmezse bu gübre onlardan da damlamadan da gübre verilmiş olacak.
Değerli izleyenler, videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tür videoların devamı için de beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Şimdi gübre bitene kadar hemen hemen bağın yarısını attığımızda bitecek. Aynı işlem devam edilecek.
Saygılar.